Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz çok fantastik epik bir videoyla karşınızdayım.
Baba başlıyor.
Yanımda at kafası var. Oo, at kafası.
At kafası. Oyun başladı. Oyun başladı at kafası.
%1 ile murder olup seni tokatlamam yok mu peki?
Google'larız. Yüzde kaçtı onu bana söylüyorsun. Hemen Google oldu, şey olduğunu anlıyorum.
Kanka bak sana bir şey diyeceğim. Benim murder'ım %3'tü.
Aa, hadi oradan.
Harbi diyeyim. Oğuz bir şey diyeceğim.
Arkadaşlar Google'larız, Google'larız eğer katilse yorumlara yazın.
Bak bir şey diyeceğim ama adamlık değil bak şu an yaptın. Haberin olsun da.
Niye?
Sen söylemeyeyim bak. Kaç şansın? Adam gibi bak. Benim %3'tü.
Benim mi? 6. Ama sen olabilirsin Google'larız.
Ben olamam kanka.
Google'larız. Bak arkanda kim var Google'larız.
Kim var? Ben seninle yakınlaşmak istemiyorum mümkünse.
Google'larız.
Ya at kafası uzaklaş. Ya at kafası dur.
Öldürsem öldürürüm oğlum şu an.
Dur dur lütfen.
<laughs> Burak, Burak, Burak hızlı bana bak, hızlı bana bak. Hayır, hayır, hayır. Ne yaptın?
Seni vururum. Seni vururum.
Niye oğlum?
<laughs> Seni vururum.
Niye öyle bir şey yaptın?
Şeytan da olur.
Oğlum, ay.
Vururum. Seni vururum.
Gel, gel, gel Burak, vurma, vurma, vurma.
Tamam geldim.
Gel, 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 gel.
Geldim. <laughs> Çok strese girdim ya.
Gel.
Elim ayağım titredi.
Katilin kim olduğunu biliyorum.
Ya Oğuz.
<laughs> Tamam öldürmüyorum ama dedektifsin bak, sen de beni öldürme, sonunda fightlayacağız.
Tamam tamam. Oy tamam. Tamam çaktırma beni öldürme, ben senin yanında gezeyim dur.
<laughs> Katilin kim olduğunu biliyorum dedim.
Normalde bu oğlum bahsebi lan bu. Oğlum o değil de ben seni vursaymışım direkt murder ölüymüş ya. Arkandayım ben.
Evet.
Arkandayım, dönme sakın.
Tamam savaş, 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 tamam tamam öyle bir hile yapmayalım o zaman.
Hayır. Hayır hayır hayır.
Savaş. Ne yapalım?
Hayır uzak dur. Benden uzak dur, git milleti kes işte.
Tamam. Tamam.
Benden uzak dur.
Sen beni takip edip oklama da bir yerden.
Yok yok oklamayayım oklamayayım.
<chuckles>
Allah oklamayayım. Şu anlık.
Ha benim kıyafetim burada yok. Ha.
<laughs> Nasıl lan?
Vallahi lobideymiş o sadece ya.
He. Bu arada arkadaşlar mevzu şey ya. At kafası dedi ki donumun rengini değiştirdim dedi.
<chuckles> Ama lobide oluyormuş sadece.
<laughs> He, lobide oluyormuş. Kanka neredesin sen? Dur seni izlemek isteyeyim şu an ya.
Kanka biri benden kaçıyor.
Sen katliam yapayım orada ha. Bir dakika yaklaşayım şu an.
Kukla Reis, Kukla Reis sen beni mi arıyorsun?
Yo vallahi lan yemin edeyim vurmayacağım lan.
Arkana bak.
Tamam vurma vurma gördüm.
<chuckles>
Vurmayacağım. Seni sonda tokatlayacağım ben. Oy seni ne yaptılar öyle?
Kanka ben bir adamı bayağı inatla kovaladım. Direkt katil olduğumu anladı ya.
<laughs>
Evet çok çok inatla kovaladım.
Oy. <laughs>
Son altını alıp dönüp HS attı.
Oo.
Vallahi ben kanka sohbet ederken bir tane adama kilitlenmişim fark etmeden. 15 dakika adamı kovalayınca adam da anladı doğal olarak.
<laughs>
<chuckles> Ama nasıl kalbime indirdim? Katilin kim olduğunu biliyorum dedim.
Oğlum. Ya oğlum.
Önümüzde geçen adamı vurdum.
Hiç beklemedim hiç.
<chuckles>
Bak hiç beklemedim yemin edeyim sana.
Kanka bu arada %3'le mi ne oldum? Haberin olsun.
Vallahi mi değil?
Harbi diyorum bak %3'le mi ne oldum?
Aa dur dur sen olanı bilmiyorum. Ben geçen gün %1'le oldum. Çıldırdık hatta.
<chuckles> Harbi mi?
Yemin edeyim sana. Evet şansım çok düşük o yüzden.
O değilmiş.
Kanka neredesin?
<chuckles> Niye?
Şansım çok düşük.
Ne yapacaksın?
O yüzden şansım çok düşük dedim o yüzden. Az bir düşün.
<chuckles>
Olma imkanın var mı sence? Yok.
Gerçi sen %3'te olduysan.
Hmm.
At kafası neredesin? Bak gel.
Ben her yerdeyim.
Yapma şunu işte. Strese gireyim bak. Murder'sın değil mi sen?
Geldim. Yok oğlum daha demin murder'dım. Eğer öyle bir şansım varsa yani çıldırırdım.
E tamam. Burayı harcamak isteme bence.
Yok çıldırırdım yani oradan fark.
<laughs> Kim?
Aa, aa, şey katil. Aa!
Kim? Kim?
Adam kılıçla koştu. Şey. Kim bu kim bu kim bu? Kanka mavi kıyafetli klasik bir tipi var. Ve
Aa, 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 aa. Gördüm, <laughs> gördüm. Emanet çekmiş reis.
kanka yok o değil, açık mavi olan. Açık mavi siyah. Dışarıda havuzun orada. Sırtında yıldırım var kanka.
Havuzun orada mı?
Oğlum tipi ne ki bunun ya?
Dur geleyim bir dakika.
Çok benziyor. Aa gördüm. Kanka şey.
Nerede?
Harel 2011.
Harel 2011 mi?
Evet yanımda.
Oo. Herif tam bir ninja gibi adeta bu arada, haberin olsun da.
Kanka Gorona maskesi takmış ya Gorono.
Bakayım harbi.
Evet.
<laughs> Dur geleyim.
<chuckles>
Oğuz. Aa, şimşek gördüm. Arkasındaki şimşeği gördüm.
He.
Go, ben de onu kovalayayım.
Şey neydi? Aga ya demin şeye kilitlendim. Sohbet ediyorduk ya bir tane adamı inatla kovaladım 15 dakika. Adam anladı herhalde ya.
<laughs> Adam da normal olarak kanka. Bu arada ben <laughs> Hayır.
Hani katil olmasam bile o adam beni öldürmek istiyordu yani. <chuckles> Ay yıldırım düşecek. Havuzdan kaç, havuzdan kaç.
Ne olur. Havuzda değil ne olur. Allah'ım bak burada düşmesin ya. Geçen üstüm kapalıyken öldüm ben, bileyim mi? Harel 2011 murder. Aynen. Görmüşler. Kanka bu arada bu olay yasak değilmiş at kafası. Murder'ın özelliği zaten gizli öldürmesi gerekiymiş yani.
Öyle mi?
Anladın mı?
He.
Bu olay görünce söyleyeceksin. Kanka.
He.
Aa, Harel. Harel'i gördüm. Burada değil. Oğuz alt kata indi o.
Kanka bilmiyorum ben şeyde neydi o oturma yerlerinde zıplaya zıplaya gezeyim.
Ya ben ona doğru koşayım şu an.
Ha kazandık.
Oy!
Sen mi vurdun?
Tek attım oğlum. Lanet olsun. Çok iyiyim ya.
Vay! Oğlum nasıl bu kadar altın toplayabiliyorum?
Hadi bakayım.
Bende hiç o şey yok.
Kanka şans yok. Şans yok. Anla ki. Ben hesap edeyim.
Vay hiç beceremiyorum.
Çıkmayan yerlere gideyim kanka ben.
<chuckles>
Kimse yoksa diyorum burada çıkar. Durayım orada gezinmeye başlayayım.
Oh yeah.
Oğuz şeyin tipe baksana tabdan. PS007. Çok korkunç duruyor lan herif.
Oha! Harbi la.
Vallahi çok korkunç duruyor herif. Görsem direkt murder yani.
Oğlum bir an innocent yazdı dedektif zannettim ya.
Ha, dedektif yazdı, innocent zannettin. Anladım ben inceyi.
Yok.
Ben inceyi anladım. Ben inceyi anladım. Sen merak etme.
<chuckles> Tamam bak hadi challenge yapıyoruz. Dedektifsem öldüğüm yerde gördüğüm yerde seni öldüreceğim. Ne diyorsun?
Tamam lan. Tamam lan.
<chuckles>
Gel neredesin? Ben de şimdi altın toplayayım da <laughs> gel vs atalım seni. Sen bir kaşınayım bugün, evet.
<chuckles> Bak bulacağım ki. Hemen hemen bulacağım seni.
Bir de nerede olduğunu bir bakayım şimdi.
Hımm.
Şurada bir yerdesin muhtemelen. Dur bakayım.
Anam! Anam!
Kim? Kim? Murder'ı söyle, ona göre ölmeyelim.
Oğlum yok yok. PS0 şey ben dedektif değilim bu arada. PS dedektifmiş de. Kanka adam Nether bölgesine girip karanlık yerde elinde ok çekmiş bana bakıyordu.
Oy.
Oğlum çok korktum.
<laughs> Herif sana trap. Oy kanka kız. Kanka kız. Kız kız kız.
Ha!
Elimi bile kaldırmadan tokadı vurdum Burak'a. Şu mu şu mu şu mu şu mu şu mu?
Kanka Mia Gram mı ne? Mia Gram herhalde. Hayır. Kırmızı üstü. Kırmızı üstü kafasında çiçek var. Şey Mia Gram, Mia Gram.
Oğlum bu ne? Hep kırmızı şey ne hep var.
Of.
He, Miagram. O tamam.
Oğuz ölme, sakın ölme.
Hımm. Ya bu korkutucu adamın yanındayım. Hem dedektif o ya.
Tamam tamam. Kanka şu an etrafım boş.
Tamam.
Şu sakin bir şeyde. Tabii orada dur Oğuz. Oğuz orada dur.
A, ne yazıyor? A secret passage has open. O ne?
Bilmiyorum ki, gizli kapı açılmış. Oy, katliam yapıyor kanka, kaç.
O!
Mia Gram seni de vuracak. Oğuz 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 burada.
Evet.
Oğuz burada, gördün. Oğuz 2v1 siz bak. Adam şey kartopu fırlatıyor. Oğuz hadi Oğuz. Oo! Yoksa Oğuz fırlatacak. Oğuz fırlatacak Oğuz. Oğuz fırlatacak. Oğuz fırlatıyor, kaç.
Al!
Oo! Hadi oğlum, makine misin? Oğlum adam çok sinirlendi.
Oy bak bak iyi izle. İzliyor musun?
Adam çok sinirlendi.
Ah! Bir tane vurma!
Öldür.
Vurma, vurma lütfen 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 vurma.
Oğuz adam çok sinirlendi. Adamdan izleyeyim seni. Oy Oğuz adama ayrı lan.
Allah!
<laughs>
Ya yay geldi öldüm. <chuckles> Oğlum ya.
Sana bir şey diyeyim ama bak harbi diyeyim, nice try ya. Vallahi diyeyim bak. Adam bir ara böyle maymun olacak gibiydi. Ucu ucuna kurtardı orayı.
Kanka ya bıçak mı attı beni, vurdu mu o?
Bıçak attı. Kartopu attı kanka, bıçak da değil.
Ha.
Herif vipmiş. Aynen.
O! Kartopu daha hızlı gitmiyor mu ama ne bileyim.
Herhalde öyle kanka bu arada. Ben de onu fark ettim de bir şey yapamadık. <laughs> Oy!
Vallahi benim de uçtu.
Yoksa at kafası.
Sen doğruyu söyle lan. Oh my god YT yazıyor.
Yoksa
Hi. Oğlum ne var? Ben ayrıcalıklı mıyım? Yo. <chuckles> Ne yani?
<laughs> sen de benim gibi bekleyin.
<chuckles>
Hani ne oldu?
Yani benim de %3 yani bir şeyim yok.
He? <laughs> At kafası gel. Altın toplayarak kendimi toplumdan saklayacağım. İnce taktikler. Evet.
Bakayım.
Sana bir şey diyeyim ama bak, murder kimse alt kattadır he. Adım kadar eminim. Alt katta benim
Ne alaka? Şimdi sen ayrımcılık mı yapıyorsun alt katla üst kat?
<laughs> işte duyara bak.
<chuckles> Kanka ya orada var ya tam yayı çektim adam vurdu ya.
Kanka bura çok Aa bir daha ben şurada bir oyun oynayayım at kafası.
Al işte beni öldürdü. Abi VIP'nin yazdığına bak.
Kim?
YouTuber'ı öldürün diyor.
Ne yazıyor?
Onun şansı daha yüksek diyor.
Al işte.
Ve öldüm.
O mu öldürdü?
Kimi bak ona bakarken yok bilmiyorum ona bakarken YT is murder murder diyor.
Şamarladılar.
Şu gerizekalıya söylesene öldüğümü.
<laughs>
YT is dead yaz.
YT is that. <laughs> Adam hala sanat suçu.
Allah'a adam öldüm öldüm mezarımın başında beni suçluyorlar ya.
Oo sarılı sarılı Oğuz. Sarılı bak bak arkamda koşuyu gördün mü? Sarılı kanka Grunge'la bilmem ne. Neydi ismini de bilmeyeyim. Bay yerini söylesene.
Sarılı.
Evet.
Bakayım bakayım. Şeyde sarı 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 böyle kapşonlu gibi olan sarı mı?
Şey aynen aynen Grunge'la bilmem ne.
Kanka havuzun dışındaki merdivende benim başımda bekliyor manyak.
<laughs> Sapık. Pis sapık. Şurada oynasam mı?
Aha yağmur başladı.
Şurada oynasam mı? Oynayacağım lan.
Bu arada o sarı o sarı değilmiş kanka pardon. Şeyde aşağıda aşağıda. Kukla Reis sana geliyor. Kukla Reis.
Kanka dur, bir gold.
Kukla Reis, Kukla Reis. Görmüyor mu acaba seni?
Yo burada vuramıyorlar.
Yanından geçti.
Evet evet.
Kanka tamam çıktı buradan. Onun gibi bir şey.
Hadi oğlum. Bir bow shot. Oo. Kanka 5 gold falan aldım ben.
Oy çok iyi.
Aynen. Sarılı bekle lan.
Baya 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 iyi. Baya baya.
Evet, ben de şaşırdım. Çok iyi yaptım ama he. Kanka dur şimdi. Eceli benim ellerimden olacak. Sen benim at kafamı nasıl öldürsün lan? Ben sağ biriktiriydim bu okları <laughs> bileyim. Gelip ensene şamarı koyacaktım.
Bakın kanka gene alt katta. Gene alt katta. Ben aha önündeydi.
Oy! At kafası gördün mü ama? Oğlum fena oynayayım ha bugün bak.
Şu ama VIP'ler falan kanka beni şey yapıyorlar.
Ne yapıyorlar?
Hani YouTuber'ı öldürün, YouTuber'ı öldürün falan böyle.
Evet. <laughs> Evet. At kafası kaç şansın? %4 benim. Çok komikti ama ya.
Kanka benim de %4 yani hani YouTuber'lıkla bir alakası yok şunun. <chuckles>
<laughs> At kafası yoksa.
Murder mısın? Doğruyu söyle, doğruyu söyle. Ona göre oynayayım bak. Fake atma bana. Bak ben seni öldürmedim.
Ben seni gördüydüm şurada bir yerde, dur. Canlıyı göstermem lazım.
Ya oğlum burada oğlum harita da çok kötü.
Canlı.
Altın mı altın toplanmıyor ya.
Yo toplanıyor, nasıl toplamıyor? Bak direkt hop 2 tane yaptım. Şimdi 3 oldu. Sen toplayamayın at kafası. Aa buradan bir yere gidiliyor lan. Allah'ım ne olur düşmeyeyim.
Tamam Burak değilmiş Allah'tan.
Nereden anladın?
Ben anlarım.
<laughs> Ben anlarım. Taktiğe bak, ben anlarım.
<laughs> Şey vardır ya annelerin şey sözü.
<laughs> Çok iyi ya. Oo, Oğuz.
Anne niye böyle yapmalıyım? Şş, böyle yapmalısın.
Aynen aynen. <laughs> Ben de bilmiyorum ama bunu yapmak zorundasın.
Yok.
Oğuz o, Oğuz o arkanda. Arkanda yemin ediyorum.
Allah!
Oğuz, Oğuz, Oğuz.
Allah öldüm. Abi ya. O infoyu daha erken verebilirdi.
Kanka ben yemin edeyim doğdum, tam etrafa bakayım, bir baktım adamla karşı karşıyasın.
<chuckles>
<laughs> Aa Oğuz %5, ikisi de %5.
<laughs> Benim de %5. Benim de %5.
Yalnız var ya bak, tamamıyla akıl oyunları oynayıp birbirimize, haberin olsun da. Yok kan yemi ya.
Abi oyun başladığında kanka her yerde altın oluyor. Bir tane adam pırr hepsini toplayıp kaçıp gidiyor.
Aynen aynen aynen, tam böyle koşu yoluna çıkıyor kanka bazılarının.
Ha, oyun başında direkt geliyor ya.
Aa dur bakayım, bir tane var şu an. Kanka şu bebekten ben bir huylandım ama.
Ha, adam elinde altınla geziyor. Vallahi tehlikeli.
Kanka altın gösterenler daha böyle kendini kamufle etmeye çalışıyor gibi oluyor, haberin olsun.
Ama Evet.
Oğuz ooo koşu yoluna çıktıkça çıktı be birader.
Burak sen misin? Doğruyu söyle, doğruyu söyle, doğruyu söyle.
Kanka şu an yanındaysam ve adam ölmüyse ya her an. Oo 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 hey hey hey, bir dakika bir dakika.
<laughs> Evet.
Hey.
Actually always <chuckles>
Bizim business. <laughs> Oğuz gel, ben seni koruyacağım, neredesin?
Ama bak bu ortam güzel ya.
Gel.
Bak ne yapalım biliyor musun? Info alalım kanka. Ya KDA tarzı bir şey yok zaten burada.
Kanka kim o, kim o?
Böyle aha bu değil, bu değil tamam.
Kim o kim? Kim o kim? Kim o kim?
Kim o kim? Tamam ama oğlum bunun tipi de garip ya. Dur bakayım. Nasıl çözeceğiz ki?
Kanka mavi kafalı. <laughs> Bakayım.
Bak şu olabilir mi ama?
Bunlar değil.
O da mavi saçı.
Yo yo yo, bunlar değil, bunlar değil. Bunlar değil kanka. Oğuz Oğuz.
Bu tiplere bak. Oy altınlara bak.
Oğuz gel bakayım az ya. Nerede bu mavi kafalı? Bak dikkat et, o adam burada değilken kimse ölmüyor Oğuz.
Aha.
Aha. Orada mı?
Evet. Yok bir çat çat ses duydum da.
Evet evet, bir strese soktu beni ya. Kanka altın topla.
Kanka bende 10 altın oldu, hiçbir işe yaramıyor.
Oğlum sen niye topladın? Bana bıraksan bari. Senin bir işine yaramıyor ki.
Atılmıyor da değil mi?
<laughs> Evet.
Gelsene bir trade atılıyordur belki, sağ klik atayım.
Gel gel, neredesin? Ha gel gel gel, buradayım bak.
Belki öyle bir şey ekledilerse şöyle atmat falan yok olmuyor kanka.
Odaya girdim. Yok kanka. <laughs> Ulan.
Oğlum bana niye toplatıyorsunuz? Aha burada biri var. Yok bu değilmiş. Oğlum nerede bu adam? Öldürelim de bitsin bari.
Ay bir dakika. O değil, o değil, o değil, o değil. Kanka bilmiyorum ki ya. Üst katı falan var mı buranın?
Nerede bu adam? Ya şimdi merdivende falan yakalayacak, kafama vuracak, o deli edecek sonra beni.
Kanka 9 altın. Aha bir tane daha buldum. Oy 2 tane daha buldum. Kanka mavi kafalı kim gördüğüm gibi yapıştıracağım. Aa buradan Oğuz, buradan yukarı çıkılıyor ya.
Saklanıyor mu bir yerde bu?
Yo buradan çıkılmıyormuş kanka. <laughs> Yanlış alarm.
Ay, <chuckles> aha gördüm.
Aa burada burada burada. Burada çık. Oğuz çık önümden. Heh.
Allah! Aa kaçırdım, kaçırdım. Allah öldüm.
Allah.
Oğlum ya, oğlum bir anda önüme çıktı, çok korktum. Burak hadi yaparsın oğlum. Hadi oğlum arkanda.
Oo ulan çok iyi denedim be. Bak.
Ha, adamda bir şey var ama baksana çok garip vuruyor.
Oğlum herif bir de vurulmuyor kanka herife. Tipe baksana.
Bana çok uzaktan vurdu.
Oğlum çok kötü ölmüşüm lan. Psikolojim bozuldu.
Kanka bak, ne oldu biliyor musun? Tam bu köşeyi döndü. Ben de adam nerede diye çıkıyordum. <tsk> Ulan ya.
<laughs> Oğlum çok kötü patladık.
Bir de Hypixel'de gençler server olayından dolayı lag var. Yani biz hani daha farklı bir yerde olduğumuz için hani o mesela ben oku bıraktığımda adam eğimin üstündeydi.
Aynen geç gidiyor bizim yaptığımız hamleler.
Geçtikten sonra fırlattı oku falan yani.
Aynen. Aynen benim de aynı kanka.
Hani bu biraz şey yapmamız gerekiyor. 5 adım öncesini düşünmemiz gerekiyor. Bir anda çıkınca da işte onu düşünemedim.
Aynen çok kötü oldu ama ya.
Anlamak ya.
Bir de sana adam yumruk atmaya çalıştı, gördün mü? Emanet çekemedi sana.
He ya.
<laughs> Yumrukla zorluyor seni.
Bu arada bu el Burak katil arkadaşlar. Bakın.
Niye?
Rez alıyorum. Ben hissederim.
Hiçbir alakası yok bu arada. Yani sen kendi kendini şu an dolandırmaya çalışıyorsun, haberin olsun da.
Sen katilsin. Sen katilsin.
Bak. <laughs> Niye? Ben anlarım.
Peki.
<laughs>
<chuckles> Katil olmadığını kanıtla bana.
Tamam gel.
<chuckles> Öldürecek filan.
<laughs> Gel kanıtlayayım. Orada kanıt istiyorsan. Nasıl kanıtlayacağımı buldum. Yanımda dur. Allah. Aa bak.
<unintelligible> <chuckles> Ters psikoloji.
Easy bak ben değilmişim. Tamam son bir el daha girelim ya.
Ters <chuckles>
Aynen. <laughs> Lan sen de bu işi bilin ha. At kafası. Nasıl? Direkt map.
Çılgın şeyler oldu.
Yo şeye girdik ya.
Bu
Lobide bekledik ya oğlum ilk başta.
Yo minimap var ya kanka oyundaki, o açıldı.
He. Evet.
Normalde olmazdı öyle bir şey.
Evet. Ay bir tane buldum.
Ne var?
6 gold'la gift alabilirsin diye.
Abi adamın elinde kürek var. Ben de şey zannettim ya. Gar topu şeysi. Kanka altınları bence hepsini kar topuna yatıralım.
<laughs> Word.
<chuckles> Adam geldikçe vururuz kafasına ya, ne olacak?
<laughs> En kötü zamandan alırız. Kanka ooo burada birini tak diye indirmişler ha.
Ya kesinlikle.
Haberin olsun.
Harbi mi?
Evet üst katta kanka bir tehlike söz konusu. Ay dedektif mi patlat? Lan dibimde ya oğlum adam.
Kar topu atıyor bana ya. Bırak beni. Oğlum git katile atarız manyak.
Oğuz turunculu üstü. Turunculu üstü katil.
Turunculu üstü. Nerede o?
Evet turunculu üstü. Kanka Sayman.
Kafası ne?
Sayman.
Hayvan. Sağ hayvan. Okey.
Sayman. Sayman.
Gar topu savaşını davet ediyorum.
Bu mu lan bu? Aynen. Yo Sayman değilmiş kanka. Yanlış alarm.
Harbi mi?
<laughs> Evet.
<chuckles> Güzel fake be eyvallah.
Ama üstü turuncu. Kanka üstü turuncu ama bak. Tup turuncu gezi. Oo, erkek katliam yaptı herif Oğuz.
Harbi mi?
Oğlum bu adam Sayman mı ya? Gözükmüyor. Oo, oo, oy, oy.
Oğlum geri sekmiyor.
<laughs> Oğuz kaç. Oğuz kaç. Geri sektir.
Geri
Sektir, spamla spamla.
sekmiyor kanka bu adam geriye ya.
Oy Parkur King.
Oğlum bak ki sekmiyormuş, sekmiyormuş.
Oo, oy uçtu. Uçtu uçtu, son saniye uçtu kanka.
Ha, uçtu mu?
4-5 tane atman gerekiyor evet. Oğuz kaç.
Abi şeyi almışlar. Neydi onun ismi?
Oğuz kaç. Şu sarıl. Oo arkanda hala herif psikopat kanka.
Ya.
Oy oy.
Oh kaçırdı.
<laughs>
Dodge Mission diyen var.
Herif valla.
<chuckles>
Aha Oğuz hala oluyor herif. Valla sapın oldu bu arada. Kaç kaç kaç.
Kanka kovalasın.
Kaç arkanda.
Abi çok yakın, çok yakın.
Of Oğuz. Oğlum çok strese girdim. Kaçtın mı lan? <laughs> Kaç. Oğuz atıyor.
Hadi nasıl?
Oy!
Nasıl olur?
Ya. Ya Oğuz.
Abi imkansız bu arada öyle bir şey ya Burak.
Öldün. Öldün kanka muhtemelen. Adam hala seni kovalıyor kanka, herif sapığın oldu. Harbi diyeyim bak.
Kanka gene bıçak şey kaçırayım bıçakları da. Kanka içinden geçti biliyor musun?
Oğuz sağ tarafında çok altın var. Git git arkaya dön. Hediye kutularının oraya git. Arkaya dön, arkaya dön. Boş. Koş koş, hiçbir şey yok.
Tamam.
Koş. Hediye kutularının orada bak. Hediye kutu.
Abi bir şey soracağım. O yayı oradan alan adam ne yapıyor?
Bir bak bir tane daha var. Sonra bir tane daha var.
Gördün mü? Bir tane adam yukarıda. Nerede?
Aha bak önde turunculu. Turuncu hediye şey paketinin orada.
Bak şey orada. Dedektif orada.
Turuncu hediye paketinin orada. Alsana oğlum.
Dur dur. Şurada iki tane var. Aha bu.
Tamam.
Oo tamam. Burada var, burada var. Bir tane daha, bir tane daha.
O da solda. Sol sol sol. Bir daha sol.
Buldum. Aa! Ah! Ya!
Aa!
Ya!
<laughs> Ulan 1v1 kaldı.
<chuckles> Abi çok güzel denedik ya. Bayağı dodge'ladım lan.
Ha 1v1. Ulan olaya bak ya.
Yok abi yani bak aldı adam bak aldı bak gençler dedektifin oltası şey olta nereden çıktı? Yayı yenileniyor. Yani oku sınırsız.
Aynen.
Anladın mı? Ama adam alıp saklanıp bir de vurmuyor yani.
Ama çok
GG bu arada.
aynen o çok kötüydü aynen. Arkadaşlar olsun ya at kafası. Peki sana bir soru.
Abi. Ama adamı dehşet zorladım ya.
Evet çok iyi herif kanka.
<chuckles>
Sırf seni kovaladı oyun boyunca.
<chuckles>
<laughs> 3 dakika varsa bir buçuğunu seni kovalayarak harcadı vaktini. Psikopat herif ya.
Ya bir de işte bir bak ikidir bir altın böyle bizi çok zorluyor ya.
<laughs> Hep böyle 9'da kalın ya, o da çok koyuyor adama ya.
Allah.
Neyse evet arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar. Şöyle bir 2000 like, 2500 like, 3000 like falan gelirse çok çok mutlu oluruz. At kafasıyla daha fazla video için yorum falan da atın.
Yes.
Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hop bay bay. Allah'a emanet.
Bye bye diyen var.
I'll never forget those city nights. I'll never forget the city lights. We were so young, we were so free. City lights with you and me. I lose myself.